Kayra Grup iftiharla sunar. Potak Fertil kullanan üreticilerimizin buyurun memnuniyetlerini dinleyelim. Evet Nusret Bey, bahçenizin bir kısmında Potak Fertil atmışsınız. Potak Fertil atılan yerde ne gibi farklılıklar gördünüz?
Bir gelişme oldu. Potak Fertil'in e, bir yirmi otuz ocağı yetmedi. Yani o esnada atmadık. Sonra da e, devam etmedik. Oradaki doğumların durduğunu, Potak Fertil attığımız e, ocaklarda iki ya da üç hafta daha devam ettiğini gördük. Onu da eşim fark etti.
Peki Meryem Hanım, siz ne gibi farklılıklar gördünüz?
Doğumlar devam etti. Atılmayan yerde yoktu. Çotanakları büyüdü. Onları fark ettik.
Hedefiniz nedir?
Hedefimde e, dönüm başı dört yüz beş yüz arası olur diye tahmin ediyorum. Ama olur, bu sene gerçekten ikiye katlı. Sürümler, hala uçlarında sürümler devam ediyor. Çok fark var.
Peki Nusret Bey, bu zamana kadar böyle bir verim gördünüz mü?
Şurada bir dal var, oraya geçmem lazım. Şu sürgünleri, şu dalları, bu sürgünleri oluşturmak için kaç sene uğraştım, yapamadık. Yani bu Potak Fertil'den sonra müthiş derecede sürüm oldu. Fındığa bak, tartamıyor. Böyle bir mahsul bu bahçeden hiç ömür boyu almadım. Benden önce babam da almamıştır, dedem de almamıştır. Yaşlı bahçeler bunlar.
Kayra Grup kalitesiyle nesilden nesile daha fazla, daha iri, daha dolu fındıklar.
Fotak fertili attık, verimimize verim kattık.